Dışarıdan farklı bir düzlemde çizilmiş iş parçamı açtığım zaman da programa bu şekilde gelebilir çizilmiş olan formata göre. Buna da yine direkt Cam Default seçeneğinden New Job seçeneğiyle stok oluştur diyerek görüldüğü gibi bir stok oluşturdu. Ama eğer ben bunu parçamla birebir istiyorsam stok seçeneklerinden X eksenimin burası olduğunu, Y eksenimin bu düzlem olduğunu belirttim. Evet, stoğumu oluşturdum şu an. Orijinimi vermedim. Sadece stoğumu iş parçama göre oluşturdum. İleri deyip orijin olarak orijin sayfasında burayı gösterdim. Şu an eksenlerim ters tamamen. X eksenine tıklayıp X çizgisini, Y eksenine tıklayıp Y çizgisini gösterdiğim zaman yönleri düzeltmek için de X yönünü ters çevir dediğim zaman görüldüğü gibi X, Y ve Z eksenim iş parçamın tam merkezinde stoğumu oluşturmuş bulundum. OK diyerek çıkıyorum. Yine orijinimi değiştirmek için buradan makine setup'a edit deyip orijin noktamı değiştirebilirim. Önemli olan hangi düzlemde geldiği değil. Bobcam'in akıllı stok olayı da iş parçama istediğim gibi stok vermem.